iki bin yirmi iki gerçekten çok kötü bir yıl oldu. Tek kişilik yönetim sisteminin en kötü yüzüyle karşılaştık. Devlette yönetim krizi derinleşti. Haksızlık, hukuksuzluk, sarayın vesayeti altındaki yargıçlar eliyle zirve yaptı. iki bin yirmi iki buhranı tarihin en derin buhranlarından biri olarak anılacak. Erdoğan faiz sebep enflasyon netice dedi. Koskoca ülkeyi bir safsatayla idare etmeye kalktı. Milli paramızı ezdi geçti. Düşmana tek kurşun attırmadan seksen beş milyonun satın alma gücünü, ülkemizin geleceğini, hayallerini, umutlarını yok etti. En güzel örnek. Kuzey komşularımız savaşta. Rusya Ukrayna'yı işgal etti. Tüm dünya Rusya'ya ambargo üstüne ambargo koydu. Yıl biterken ambargolarla ezilen Rusya'da enflasyon yüzde on iki, işgal edilen Ukrayna'da enflasyon yüzde yirmi altı buçuk, bizde enflasyon, o da TÜİK'in saray makyajlı rakamlarıyla yüzde seksen dört buçuk. Erdoğan ülkemize savaşın veremeyeceği zararı verdi. Türk lirası iki bin yirmi ikide Gürcistan'ın larisi karşısında yüzde kırk dört, Afganistan'ın Afganisi karşısında yüzde kırk iki, Papua Yeni Gine'nin Kinası karşısında yüzde otuz iki, Mozambik'in Metikali karşısında yüzde otuz iki, Bulgar levası karşısında yüzde otuz değer kaybetti. Milli paramızın eriyen satın alma gücü nedeniyle bugün tüm sınır illerimiz neredeyse yağmalanıyor gibi. Ama unutulmasın. Kurt kışı geçirse de yediği ayazı unutmaz. Bu asil millet kendisini öz yurdunda garip, öz vatanında parya yapanları elbette unutmaz. Sandık önüne geldiğinde bunun hesabını sormasını pek güzel bilir. Evin camdan ise komşunu taşlamayacaksın. Sağa solu taşlayan Erdoğan elinde sınırlarımızda kapı pencere kalmadı. Türkiye yol geçen hanı oldu. Genel Başkanımız şu elimde gördüğünüz mektupla iki bin on iki yılında Erdoğan'ı açık açık uyardı. Suriye'de yaşanan olayların ekonomiden sosyal dengeye kadar ülkemize olan olumsuz etkilerine dikkat çekti. İç savaşın genişleyerek bir bölünmeye, hatta uluslararası bir ihtilafa dönüşme riskini tek tek burada anlattı. Suriye için çözüm önerilerimizi ortaya koydu. Saray tüm bu önerilere kulaklarını tıkadı. Üstüne bir de hakaret etti.
Emevi Camii'nde namaz kılacağız diye yola çıktılar. beş milyon Suriyeli bugün ülkemizde namaz kılıyor. Afganlı, Pakistanlı, Bangladeşli, Faslı, Cezayirli şehirlerimizde getolaştı. Dün bütün ülkelerle aracısız görüşebilirken, tüm ülkelerin dostluğunu aradığı bir ülkeyken, bugün Mısır'la konuşabilmek için Katar'a, Suriye ile konuşabilmek için Rusya'ya ricacı hale geldik. Ülke olarak büyük bir itibar kaybına uğradık. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne çökebilmek için ardı ardına aklın hafsalanın almayacağı kumpaslara girişiyorlar. Yüksek Seçim Kurulu eliyle İstanbullu'nun iradesini gasp etmek istediler önce. İstanbullu bu milli irade gaspı girişimine karşı cevabını en ağır şekilde sandıkta verdi. Ama akıllanmadılar. Milletimizin gözünün içine baka baka şimdi sarayın vesayeti altındaki savcıları, hakimleri kullanarak kumpas üstüne kumpas tezgahlayarak önce seyyar hakimleri eliyle ipe sapa gelmez bir hakaret suçlamasıyla İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'na ceza verdiler. Sarayın fuşesi, Atama İçişleri Bakanı, entrika fotoromanlarının baş oyuncusu bunu görünce ağzının suyu aktı. Hemen görevden alırım diye açıklama yaptı. Ama baktı İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nı görevden almak, İstanbul'u Cumhuriyet Halk Partisi'nin elinden almak, İstanbullu'nun iradesine çökmek, milli iradeyi gasp etmek o kadar ucuz değil. Çakma Fuşe yeni bir hukuk cellatlığına soyundu. AK Partili müfettişini İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin üstüne saldı. Biz bu entrikacı bakanın, atama bakanın saçma sapan iddialarını hiçbir şekilde ciddiye almıyoruz. Bu son kumpasta sarayın yetkilerini partizan emelleri için nasıl kullandığı, güvenlik bürokrasisine de bir hukuk dışı hukuk, bu hukuk dışı çabalarına nasıl alet ettiği, İstanbul'a nasıl çökmek istediği ayan beyan ortaya çıktı. Biz bu kumpasa hukuki ve siyasi cevaplarımızı kararlılıkla vermeye devam edeceğiz. Bu kumpasçılara şunu hatırlatalım. İstanbul, İstanbul'un iradesi ve hepsinin üstünde milletimizin iradesi büyük lokmadır. Bunu yutmak isteyenin midesine oturur, midenize oturur.